Herkese merhaba, Adam G F, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Bugün Eurovision şarkı yarışması ile alakalı bir video çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz Türkiye uzun yıllardır Eurovision'a katılmıyor ama Azerbaycan katılıyor. En azından iki devlet bir millet mantığıyla ha Azerbaycan katılmış ha Türkiye katılmış. Ben de merakla bekliyordum. Nadir Rüstemli'yi de Instagram'dan takip ediyorum. Bayağı da beklentimi yüksek tutmuştu. Devamlı paylaşımlarla işte bugün çıkacak, yarın çıkacak falan derken ve parça izleyicilere, dinleyicilere sunuldu. Daha öncesinde de Nadir'le alakalı bana bayağı bir mesajlar geliyordu Instagram'dan. O Ses Azerbaycan'da birinci olmuştu ve onun söylediği şarkılarla alakalı reaksiyon videoları çekmemi istiyordunuz. Kısmet bugüneymiş. Eurovision'a katıldı. O Ses Azerbaycan'ın birincisi Nadir Rüstemli. Dediğim gibi beklentiyi çok yüksek tuttu ve nasıl bir parça çıkartmış açıkçası ben de merak ediyorum. İsterseniz hep beraber dinleyelim. Bizi ne bekliyor? Ben de çok merakla, sizin gibi merakla bekliyorum. Hemen şuradan bir ayarlama yapayım. Ama her zaman söylediğim gibi aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şuradan veya şuradan gelecek Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz diyorum ama <laughs> kimse takip etmiyor. Umarım takip edersiniz. Nadir Rüstemli, Fade to Black. Siyahlaşıyoruz, kararıyoruz mu? Siyahlaşıyoruz, kararıyoruz gibi bir manası var herhalde ama şarkının adından da çok acıklı bir <laughs> aşk şarkısı gibi geliyor. İsterseniz önce bir dinleyelim. Sonrasında da Eurovision'la ilgili söyleyeceğim birkaç şey var. bir, iki, üç.
Stay. The story barely started, can't you stay? Do you really want no part of this? One so sweet reverie. You back all slowly through the door. You always go and blame the weather, the weather. It hurts so fast when love goes bad, until at last we fade to black. And I'm now, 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 now. Wait, I need some time to fix this, can't you wait?
We can't afford to miss this. You back go slowly through the door. You always go and blame the weather, the weather. It hurts so fast when love goes bad, until at last we fade to black. And I'm now, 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 we're living in a memory. The present is the price I pay. Fade to black. We fade to black. We're living in a memory. The present is the price I pay. It hurts so fast when love goes bad, until at last we fade to black.
Yani çok böyle acıdan bahseden bir duygusal bir parça olmuş. Ben açıkçası daha böyle hareketli bir şeyler bekliyordum ama çok duygusal ve romantik bir şarkı yapmayı tercih etmişler. Ben daha böyle hareketli Azerbaycan'la alakalı, hani Azerbaycan şarkıları dinlediğimizde daha böyle için içine sığmaz ve hareketli parçalar dinlersin ve coşarsın ya, öyle bir şeyler bekliyordum. Daha duygusal bir ve acı içerikli, <laughs> devamlı acıdan ve kararmaktan bahsediyor. Bayağı böyle bir koyu aşk acısı çekmiş bir insanın hikayesini anlatmış. Belki hani dünyanın durumu da söz konusu olduğunda belki de böyle bir özdeşleştirmiş olabilir dünyanın durumu, insanların durumu. Herkes acı çekiyor ve acının ne kadar kötü bir şey olduğundan bahsediyor falan. Değişik bir konsept olmuş ama ben daha önceki senelerdeki parçalara baktığımda hep böyle hareketli parçalardı. Bu sene de hareketli bir parçayla katılacağını düşünüyordum Azerbaycan'ın. Daha slow ve romantik bir şarkıyla katılmışlar. Şimdi Nadir'in Sesine söyleyecek bir şey yok. Şarkıyı gerçekten güzel söylemiş. Ses çok güzel. İçten okumuş. Karşı tarafa da gerçekten o hissiyatı yansıtıyor ve veriyor. Klibi de çok değişik ve enteresan olmuş. Klibini de beğendim. Ama birinci olur mu? Açık konuşmak gerekirse bilemiyorsun. Yani bazen çok slow şarkılar da bir anda parlayabiliyor. Bunun için belki de çok paylaşmak, çok sosyal medyada aktif olmak, insanlara duyurmak ve yaymak gerekebilir. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu parçanın iyi bir derece alacağına inanıyorum ama birinci olur mu açıkçası? Yani gönüller birinci olmasını ister ama birinci olur mu? Onu çok şey yapamadım şimdi. Hani evet bu gerçekten bir numara olacak bir şarkı diyemiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz, beğenmediniz mi? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ben çok beğendim ama hani Eurovision'da böyle top yapacak bir parça mı derseniz o kadar emin değilim. Eurovision'u çok da abartmamak lazım. Sonuçta popcorn gibi işte yarışma başlayacak, yarışacaklar, elenenler, finale çıkanlar, birinci olan falan bitecek. Ondan sonra yeni senenin Eurovision şarkı yarışmasına herkes adapte olacak ve insanlar bir şekilde o performansları ve şarkıları unutmaya başlayacak. Önemli olan bence eğer Nadir birinci olmasa da bile iyi bir dereceyle ülkesine geri döndüğünde ve ondan sonraki kariyer planını güzel ve bu yolda devam ettirdiği sürece başarılı olabilir ve bu Eurovision'da onun için sanat hayatında bir basamak olabilir diye düşünüyorum. Umarım güzel bir sonuç alır. Tabii bu arada sosyal medya ve iletişim çok önemli. Bence Avrupa'daki diğer Türk diasporasıyla aktif bir şekilde iletişime geçmek lazım. Türkiye'nin, Türkiye vatandaşları, Türkmenistan vatandaşları, yani Avrupa'da yaşayan ne kadar Türk kökenli insan varsa ve onların işte dernekleri, kuruluşları, diaspora neyse hepsiyle iletişime geçip eğer bu videoyu <laughs> seyrediyorsanız ve Avrupa'da yaşıyorsanız umarım Azerbaycan'a puan vermeyi unutmazsınız. Benim tahminimce birinci olacak bir ülke var. Söyleyeyim mi <laughs> bilemedim ama bence bu sene Avustralya birinci olacak. Eğer olursa da niye <laughs> birinci olduğunu açıklayan bir video çekmeyi planlıyorum. Sizin sizin top üçünüz ya da top beşiniz sıralaması nasıl olacak, sonuç nasıl gerçekleşecek yorum olarak yazarsanız biz de bir bakarız kimler nasıl bir tahminde bulunmuş. Buradan Nadir Rüstemli'ye bol başarılar, iyi bir performans, sahne performansı gerçekleştirmesini diliyorum. Dediğim gibi beşinci olur, üçüncü olur, birinci olur, sonuncu olur hiç problem değil. Çünkü Eurovision dünyanın sonu değil. Önemli olan orada ülkesini temsil ediyor olabilmek. En önemlisi bu. Ne olursa olsun bu performansla gönüllerin birincisi olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.